Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman ve nerede doğdu?
Peygamber Efendimiz 571 yılında Mekke'de dünyaya geldi. Annesi Amine Hatun, babası Abdullah, Kureyş'in köklü bir ailesine mensuptur. Hatta kökü Hazreti İsmail Aleyhisselam'a kadar dayanmaktadır. Orada malum Hazreti İsmail ile Hazreti İbrahim'in bir beyt inşa etme süreci vardır. Mekke'de ilk beyti, Allah'ın evini onlar inşa etmişlerdir. Onlar İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam bu beyti inşa ettikleri zaman şöyle dua ettiler. Ya Rabbi, bizi teslim olanlardan kıl, neslimize de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster, tevbelerimizi kabul et. Zira tevbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak sensin. Ey Rabbimiz, onlara içlerinden senin ayetlerini kendilerine okuyacak, onlara kitap ve hikmeti öğretecek, onların nefislerini tezkiye edecek bir peygamber gönder. Çünkü üstün gelen her şeyi yerli yerince yapan yalnız sensin. Bakara suresindeki bu ayetler aslında Hz. İbrahim'in duası, Hz. İsmail'in duası. Bu şekilde bir efendim Resulullah Efendimizin aslında geleceğini müjdeleyen bir ayetti. Yine Kur'an-ı Kerim'de başka bir ayette de Hz. İsa'nın şöyle bir efendim beyanı vardır. Ey İsrailoğulları, doğrusu benden önce gelmiş olan Tevrat'ı doğrulayan, benden sonra gelecek ve adı Ahmet olacak bir peygamberi müjdeleyen, Allah'ın size gönderilmiş bir peygamberiyim demişti. Ayrıca Hazreti Amine annemiz de Resulullah Efendimiz'e hamile olduğunda bir rüya görüyorlar. O rüyada da kendisine, ey Amine, sen bu ümmetin efendisine hamilesin. Dünyayı şereflendirdiği zaman her hasetçinin şerrinden onu tek olan Allah'a havale ederim diye dua et ve ona Muhammed ismini ver diye seslenildiğini işitti. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Ben ceddim İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın müjdesi ve annemin rüyasıyım. Peygamber Efendimizin doğduğu yıla aynı zamanda fil yılı adı da verilmiştir.
Fil yılı derken ne kastediliyor?
Peygamber Efendimizin doğduğu sene Mekke'de çok önemli bir olay yaşandı ve Allah'ın kutsal evi yani Kabe yıkılmak istendi. Hristiyan Habeş Krallığı'nın Yemen valisi olan Ebrehe San'a şehrinde büyük bir kilise yaptırmıştı ve herkesin hac için Kabe'ye gelmek yerine San'a'daki bu kiliseye gelmesini istiyordu. Fakat Araplar tabi bu kiliseyi ciddiye almayıp hac için yine Kabe'de toplanmaya devam ettiler. Hatta daha sonradan içlerinden bir tanesi gidip efendim o yaptırılmış olan kilisede yakışıksız bir hareket de yaptı. Bu çok öfkelendirdi Ebrehe'yi ve bunun üzerine büyük bir filin önünde yürüdüğü büyük bir orduyla Kabe'yi yıkmaya karar verdi. Mekke'ye yaklaşınca konakladı. Bu arada ordunun öncü birlikleri bir takım develer oradan topladılar. Ve bu develeri getirdiler Ebrehe'ye. Abdülmuttalib'in de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi Abdülmuttalib'in de 200 devesi vardı. Bu 200 deveyi almak için Abdülmuttalip Ebrehe'nin yanına geldi. Ebrehe bu arada Mekkelilerin lideriyle görüşmek istiyordu. Zaten Mekkelilerin de lideri olduğu için, doğal lideri olduğu için Abdülmuttalip onu böyle karşıladı. Hatta heybetinden böyle Ebrehe'nin kendiliğinden ayağa kalktığı söylenir. Onu karşıladı. Güzel efendim bir aralarında muhavere geçti ve dedi ki işte bak biz buraya geldik, işte bu işi yapacağız. Ben de o işe karışmam Abdülmuttalip. Ben develerimi istiyorum dedi. Ebrehe şaşırdı. Ya sen efendim nasıl böyle Mekke'nin lideri olduğun halde benim bu yapacağım işten, yani Kabe'yi yıkmaktan bu kadar efendim kendini azade tutabilirsin? O zaman Abdülmuttalip şu muhteşem cevabı verdi. Ben dedi develerimin sahibiyim, develerimin derdindeyim. Kabe'nin de bir sahibi var, onu da o korur. Ebrehe Abdülmuttalip'ten bu cevabı almasına rağmen Kabe'yi yıkmaya kesin kararlı olduğu için ertesi günü bekledi ve sabahla birlikte hücum emrini verdi. Ama ordunun önünde bulunan fil bir adım bile atmadı. Yani onu Kabe'nin yönüne çevirdikleri zaman yürümüyordu. Yemen tarafına çevirdikleri zaman yürüyordu. Bu da böyle çok ilginç bir hadise olarak kayıtlara geçti. O sırada yani ordusuna emir verip de Kabe'ye saldırmaya yeltendikleri sırada Kızıldeniz yönünden sürüler halinde kuşlar belirdi. Her kuş biri gagasında, ikisi de ayaklarında olmak üzere nohut ve mercimek büyüklüğünde üçer tane taş taşıyordu. Kuşlar bu taşları Ebrehe ve ordusunun üzerlerine attılar. Ebrehe ve ordusu bu şekilde kaçışmaya başladılar. Çünkü taşlar dokunduğu yeri delip geçiyordu. Ve hakikaten büyük bir bozgun yaşandı. Birçoğu orada helak oldu. Ebrehe ve bir kısım ordusu kaçmayı başardılar. Fakat onlar da yerlerine vardıkları zaman öldüler. Dolayısıyla o hadise çok ciddi bir Mekke ahalisinde, Mekke havalisinde tesir meydana getirdi ve özellikle Araplar nezdinde Mekke halkının kutsal olarak görünmeye başlamasını doğurdu. Bu olaydan sonra gerçekten Araplar hem Kabe'ye hem de Mekke ahalisine farklı bakmaya başladılar. Hac ibadetinin önemi arttı ve Kureyş kabilesinin itibarı da Arap Yarımadası'nda daha çok yükseldi. Bu olay Arapların aslında birçok hadiseyi kendisiyle başlattıkları bir takvim başlangıcına da yol açtı. Dolayısıyla fil yılı, fil yılından önce veya fil yılından sonra tariflerinden birini kullanmaya başladılar. İşte Efendimizin de doğumu genel kabule göre fil vakasından 50-55 gün sonra 12 Rebiülevvel pazartesi günü sabaha doğru gerçekleşti. Bu miladi takvime göre 20 Nisan 571'e karşılık gelmektedir. Dolayısıyla Efendimizin doğumu böyle önemli bir hadisenin akabinde gerçekleşmiştir.
Hocam, Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem yetim olarak biliyoruz. Biraz bu bahsi konuşsak sizinle.
Abdullah da Amine de, yani annesi babası Efendimizin kendi kabileleri içinde sevilen, seçkin ve şerefli kimselerdi. 20'li yaşlardayken Amine ile evlendi Abdullah. Birkaç ay sonra ticaret için Suriye tarafına gitti. Ancak o dönüş yolunda o zamanki adı Yesrib olan Medine'de hastalandı ve vefat etti. Abdullah Medine'ye defnedildiği sırada henüz doğmamış olan Peygamber Efendimiz 20 Nisan 571 tarihinde dünyaya yetim olarak geldi. Doğum yeri Mekke'deki Beni Haşim mahallesidir. Annesi Amine o doğunca kayınpederi Abdülmuttalib'e haber verdi. Abdülmuttalip sevinçle gelip Peygamberimizi kucağına aldı ve doğru Kabe'ye götürdü. Allah'a şükretti ve Amine'nin rüyasında gördüğünü söylediği Ahmet ve Muhammed isimlerinden birini seçti ve çocuğun adını Muhammed koydu sallallahu aleyhi ve sellem. Doğumunun 7. gününde de Mekkelilere bir ziyafet vererek bu doğumu kutladı. Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalip aslında çok itibarlı bir insandı. Kendi kabilesi olan Haşimoğulları'nın başkanıydı. Hac zamanı da hacıların su ve yemek ihtiyacını karşılama görevini yürütüyordu. Dolayısıyla bu görev kendisine babasından kalmıştı. Aynı zamanda Abdülmuttalib'in şöyle önemli bir özelliği daha vardı. Rüyasında Cürhüm kabilesinin, yani Mekke'nin ilk yerleşim sahiplerinden olan Cürhüm kabilesinin giderken kapattığı Zemzem kuyusunun yerini rüyasında görmüştü. Orayı keşfeden ve suyu kuyusunu tekrar açan bir insandı. Dolayısıyla onu çok severler, saygı gösterirlerdi. Bu anlamda Resulullah Efendimiz itibarlı ve saygın bir ailenin içine doğmuştur diyebiliriz.
Peygamber Efendimiz her ne kadar soylu bir aileye mensup olsa da doğduğu dönemi ve hayatı cahiliye devri olarak adlandırıyoruz. Bunu nasıl açıklarsınız?
Cahil dendiği zaman biz okuma yazma bilmeyen ya da dünyadan habersiz insan anlarız. Ama Mekke o dönemde hem ticaret yollarının merkezinde hem de işte efendim Kabe'yi içerisinde barındıran bir merkez olması itibariyle çok önemli bir yerdi. Oradaki insanlar da gerçekten Kültürlü, şiir bilen, söz söylemeyi çok önemseyen insanlardı. Ticari bakımdan da varlıklılardı. Cahiliyeden kasıt bir tür merhametsizlik ve aymazlıktı. Kadının ikinci sınıf olarak görüldüğü, kız çocuklarının diri diri gömüldüğü, zalimin sürekli insanlara tahakküm ettiği ve mazlumun hakkını arayamadığı bir düzenden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu anlamda cahiliye toplumuydu. Çünkü güç esaslı, hak, hukuk, nizam gibi esaslar tamamen güçlünün çıkarlarına göre şekillenirdi. Bu dünyada işte insanlar iyice bunalmışlar ve yeni bir peygamberin gelişini, yeni bir düzenin daha doğrusu sökün edip gelmesini bekler olmuşlardı. Böyle bir beklentinin olduğu bir toplum vardı. Bu bölümde Efendimizin doğumunu konuştuk. Cahiliye Mekke'sinden bahsettik. Önümüzdeki bölümde çocukluğundan bahsedeceğiz. O bölümde görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz efendim.